Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız'ın küçük yeğeni, tatlı yeğeniyle birlikte olan en güzel, en tatlı görüntülerinden, en özel karelerinden hazırladığım yepyeni bir video ile yine sizlerle beraberim. Muhteşem oyuncularımızın en güzel, en özel, en tatlı görüntülerini, en muhteşem karelerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.